Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere ücretsiz V P S server almayı göstereceğim. Ee, tabi bu ücretsiz olduğu için iki saate bir kapanacak. Ama yani işinizi halledersiniz zaten iki saate bir. Hemen nasıl yapıldığını göstereyim. Ee, bu siteye geliyorsunuz. Ben zaten linkini altta vereceğim. Hemen şeyinizi yazıyorsunuz. Buradan şifrenizi. Sign up diyorsunuz. Ee, buraya şeyinizi yazacaksınız. Lan niye gittin oğlum? Ee, burada üyesiniz olacak domain için. Hemen oraya yazıyorsunuz. Fark etmez ne yazdınız. Ben mesela Hasan yazacağım. Hasan olduğu için gerçek ismim. Hasan kullanılmış. Darknet T R Darknet T R hemen gelmiş olması lazım. Heh. Buraya doğrulama kodu gelmesi lazımdı ama. Neyse, gelmediyse sıkıntı yok ya. Hah, gelecekmiş, evet. Biraz beklersek gelir. Hemen. İnşallah yanlış yazmamışımdır. <laughs> Heh, geldi. C F sıfır sıfır C F sıfır sıfır. Evet, turn alıyoruz. Hemen building yapılıyor. Ve biz gireceğiz. Tabi bunu yapmakla bitmiyor işiniz. Ama kod kullanmayı seviyorsanız buradan da yapabilirsiniz işinizi yani. De.
Bunda işimiz kalmadı. Hemen bunu açalım. Bunlar şeyler, yükleyecek uygulamalar falan filan. Tabi ben de isimlerini tam ezberimde tutmadığım için yazdım. Çok uzun sürdü ya. Videoyu dondurayım. Başlayınca gelirim. Evet beyler, geldi. Hemen terminalimiz falan açık. Şimdi şuradan bakalım. Tamam. bir buçuk gigabayt kullanıyor. İlk önce güncelleştirmelerimizi yapıyoruz. Kopyala yapıştır. Aynen. Hı. Pardon. Ee, bunda da adminlik şey yöneticilik alıyoruz. Buradan yönetici komutlarına erişiyoruz yani. Yüklüyor. Biraz yavaşladı ya bugün. Bilmiyorum nedense. iki buçuk megabayt bölü saniye. <coughs> Yükleniyor. Hemen bu kodu kopyalayayım. Ee, verdiği sistem tek çekirdek olduğu için bundan yavaşlatması çok normal yani. yirmi dörde gelene kadar oho. Geldi.
Şunu silelim de. Hemen diğer kodumu yapıştırayım. kırk bir megabaytlık harç. Yani buna yüklenene kadar bekleyelim de sonra açacağım. Böyle bir şey geldi, görmenizi istedim. Ee, buna okey diyoruz. Tab yapıp okey diyoruz. Tab yapıp okey diyoruz. Tab yapıp okey diyoruz. Ee, her, her geleni okey diyoruz tab yapıp da. Upgrade yaptığımız için yeniden yüklüyor. Gördüğünüz gibi. Her şeyi yeniden yüklüyor. İşte tab falan. <coughs> Ee, yeniden yüklenince ben geri açarım. Evet beyler, yükleniyor. Okey diyoruz. Sürekli böyle şeyler geliyor. Dediğim gibi yeniden yükleniyor ee, server. Yeniden yüklememizin sebebi de bu, e, sadece yenisinde çalışıyormuş duyduğuma göre. Ben de denemedim ama. Evet arkadaşlar, e, yüklendi bu. Biraz uzun sürüyor tabi. Hemen başlayalım. İlk önce masaüstümüzü yüklüyoruz. yüz elli megabayt civarı bir şey oluyor bu. E, küçük diğerlerine göre. Yes. Müzik açalım mı?
I come from. You say things will be well and fine, though the world around you is crumbling, and the truth
Biliyorum çok uzun sürüyor da işte. Yapacak bir şey yok.
Stay close, believe
Çok abanan var bu aralar. Ve tek çekirdek. RAM bir gigabayt falan.
I won't let them destroy these dreams.
Yavaş.
They're just things, silly little things. They're only
Bu dinlediğim müzikleri de sitemde paylaşıyorum zaten. Eğer dinlemek isteyen olursa. Bak kısa yollar bunlar. Klavyenizde yapabileceğiniz şeyler. Tamam,
Where I come from, you say things will be well and fine, though the world around you is crumbling, and the truth bleak as it be.
<coughs> Böyle bekliyoruz.
Stay close, believe though things are not what they seem. I won't let them destroy these dreams. They're just things, silly little things. They're only things.
Başka masaüstü seçenekleri de var.
I think we'll be
Ama onları yüklemenizi tavsiye etmem. Hem sizin kullanacağınız internete göre bu daha optimize, renkler falan biraz daha kötü. Hem <laughs> eee, size üç gigabayt alan ayırıyor, bir buçuk gigabaytını işletim sistemi falan kullanıyor. Size zaten yer kalmıyor. Bu da yüz megabayt olduğu için size, e, daha fazla alan sağlıyor. Yani dosya falan indirirseniz o server'a size daha güzel, daha fazla alan sağlıyor.
Heh, geldi. Şimdi e, kullanacağımız server'ın uygulamasını yüklüyoruz.
Arms around me, come undone.
Ya bağlanacağımız programın uygulamasını. Adam server açıyor da.
Makes my heart beat like a drum. See the panic in my eyes. Kiss me, hold me when I cry. 'Cause you always want what you're running from.
Çok aşırı kasıyor ya.
And you know this is more than you can take. Baby, don't forget my name when the morning breaks us.
Heh, tamam. Yüklendi program. Şimdi V N C'nin
Of your touch so bittersweet.
pasaport istiyor. Buraya pasaportumuzu yazıyoruz. Tekrar kontrol ediyoruz. Doğrulamasını yapıyoruz. Yes diyoruz buna. Enter'lıyoruz. Ee, tekrar şifre yazıyoruz. Bir daha yazıyoruz.
Your cheek is softly
Ve açılmış serverımız. Hemen programdan giriyoruz.
my heart beat like a drum.
Bu I P'yi kopyalayıp buraya yapıştırıyoruz. iki nokta bir. bir olarak açtık. O, e, buraya iki yazarsanız iki, üç yazarsanız üç olarak yazıyorsunuz buraya. Connect diyoruz. Buna connect diyoruz. Oraya yazdığımız şifreyi yazıyoruz.
Want what you're running from.
Ben şifremi yazmıştım. Gördüğünüz gibi e, serverımız açıldı. Burası niye bu kadar kötü? Her neyse. Şimdi uygulamaları yükleyelim.
Don't forget my name when the morning breaks up. 'Cause you always want what you're running from.
Yüklüyor Firefox'u.
Baby, don't forget my name when the morning breaks up.
İndirdiklerini çıkartıyor. Ben monitörden şeye bakayım ya.
Baby, please don't look away when the morning breaks up. Of your touch so bittersweet. Ah, baby, don't forget my name when the morning breaks up.
İşlemci kullanımı yüzde yüz. Allah Allah.
Where in the world's are forgotten? They're lost inside your memory.
Şu an yüklendi.
You're dragging on, your heart's been broken.
Ubuntu'nun Software Center'ını yüklüyorum.
As we all go down in history.
Yes diyorum. Ne kadar disk kullanım var bakalım.
Where in the world did the time go?
Ee, bir gigabayt boşta neredeyse. Hala. Ki bir gigabayt az değil.
It's where your spirit seems to roam,
Bu biraz uzun sürüyor yüklemesi.
like losing faith you are abandoned.
Ben videoyu durdurayım. E, yükleyince açarım geri videoyu. Evet arkadaşlar, her şey yüklendi. E, gördüğünüz gibi her şey yüklendi. Şimdi buradan e, başlat menüsünden Preference ne, her neyse işte ona geliyoruz. Şu an Runner bir üstünde Open Software Center'a geliyoruz. Giriyoruz. Buradan Flash Player yükleyeceğiz. Görüntüsünü ben düşüreyim ya. Bu ne kadar? Ha. dört kadar yeter. Dondu herhalde.
Sanırsam dondu. Evet, geldi geri program. Buraya direkt flash yazıyoruz. Enter'lıyoruz. Direkt Adobe Flash çıkıyor zaten. Buna iki, iki kere tıklıyoruz. Ee, yüklenmiş herhalde ya. Her neyse, bu da yüklenmiş o güncellemelerde. Ee, bu kadar. Şunu da belirteyim beyler. Ee, bu iki saat içerisinde kapanıyor bu server. Yani sekme açık olsa da olmasa da, orada bağlı olsanız da olmasa da iki saat içinde e, kapanıyor. E, bir dahaki açtığınızda, yani girip de açtığınızda buradaki I P adresi değişiyor. Her girişinizde I P adresi değişir. Eğer değişmemesini istemiyorsunuz, değişmemesini istiyorsanız para ödemeniz lazım. Ona da gerek yok zaten. Para öderseniz daha çok, ya daha güzel şeyler var. Ee, şunu da belirteyim. Bu da sizin şeyiniz, siteniz. Hemen girelim. Yeni sekmede açalım bağlantımızı. Bu da sizin e, şeyiniz, siteniz. Hemen bunu da düzenlemek isterseniz eğer bu web kısmından, buradaki web kısmından bu indeksi, bu indeksi her şeyi düzenleyebilirsiniz. Ama web bölümüne atıyorsunuz, web klasörüne. Her neyse, bugünlük bu kadar. Şu şeyi de kapatayım da. Bir dakika içerisinde kapanacak server. Ben ee, bu girdiğim programı size upload edip de linkini vereceğim. Bu sitenin de linkini vereceğim. Hadi eyvallah.